Esselamu Aleyküm. Bugün tarihi dokuz Ağustos iki bin yirmi Verenel Derneği tarafından iki bin yirmi yılında Bangladeş'te yapılan su kuyularının kontrollerini yap-, yapmaktayız. Bu su kuyusu Sayın, Sayın kıymetli bağış, bağış, bağışçımız Recep Tayyip Erdoğan Proje Anadolu İmam Hatip Lisesi'nin tarafındadır. Şu an bu su kuyusunun kontrolü tamamladım. Elhamdülillah su kuyusunun, su kuyunuz sağlıklı bir şekilde çalışmaktadır. Sayın bağışçılarımızdan Allah razı olsun.
কেমন হয়েছে?